Gaziantep'teki Engelliler Haftası panayır gibi etkinliklerle kutlanıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından Engelliler Haftası etkinlikleri kapsamında engellilerin kendi yaptıklarını sergilemesi için standlar kuruldu. yüzüncü Yıl Parkı içerisinde gerçekleşen etkinlikte Büyükşehir Belediyesi Engelliler Daire Başkanlığı, özel eğitim okulları, engelliler dernekleri, özel rehabilitasyon merkezleri, toplum ve ruh sağlığı merkezlerinin standlarında engelliler tarafından üretilen el sanatları, seramik, mozaik ürünler ve giyim eşyaları sergilendi. Sergide engelliler yaptıkları yemekleri, tatlıları ve el sanatlarını halka sundu. Panayır alanını aratmayan etkinlikte engeller marifetleriyle pozitif mesajlar da verdi.
Engelliler Haftası için yapılan en güzel etkinliklerden birinin bunu, bu olduğunu düşünüyorum ben. Hem bir araya gelmiş oluyorlar, hem insanlarımıza faydalı olabilecek, yani örnek olabilecek birçok davranışlar var. Mesela okullar olsun, dernekler olsun, kendi imkanlarıyla yaptığı bir şeyleri burada satmaya çalışıyorlar. Bunlarda da engellilere bir gelir olduğunu yani hepimiz görüyoruz. Ben herkese ayrı ayrı takdir ediyorum. Aynen, yani insanlar e, bunu ömrüne yayması gerekiyor. Her zaman mesela biz de, ben de daha önce engelli değildim. Her insan bir engelli adayıdır. İki yıldır ben de tekerlekli sandalyeyle dolaşıyorum. Her insan bir engelli adayıdır. Yani karşıdaki insanı gerçekten düşünerek hareket etmek gerekiyor. Belki kaldırımın kenarına araba bırakırken bile bir engelliyi düşünmek gerekebiliyor yani.